Herkese merhaba arkadaşlar. sekiz Temmuz Çarşamba İstanbul programıyla bir aradayız. on tane koşunun olacağı zevkli güzel bir program var arkadaşlar İstanbul'da. iki tane de altısı olacak İstanbul'un ki birinci altılı arkadaşlar birinci koşuyla beraber saat bir buçukta, ikinci altısı arkadaşlar beşinci koşuyla beraber saat üç buçukta start alacak. Yani gündüz programında İstanbul koşacak. Arkadaşlar ben de yine takip ettim. Yine iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her zaman olduğu gibi her ayak için özellikle iki üç tane safkanı ön plana çıkaracağım. Yine e, siz de takip ettiğiniz safkanları ekleyerek en iyi oyunu, en iyi kurgu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Yine benim vereceğim oyun kurgusu arkadaşlar yedi sekiz T L geçmeyecektir. Yine takip ettiğiniz atları muhakkak eklemeye çalışalım diyorum İstanbul programı için. Arkadaşlar birinci koşuyla beraber handikap on altıda dişilere ait dört ve yukarı İngilizleri iki bin metre mesafe sentekte izleyeceğiz. sekiz tane safkanı start alacağı bu koşu. E, güzel bir koşu, çok da zevkli bir koşu ki birçok kez bir araya gelen safkanların aslında tekrardan bir araya geldiği de bir koşu. Her ne kadar ağır kilolu olsa da arkadaşlar Dakota bu grubu birçok kez geçti. Yani bu kilolarla geçti hem de, yani hemen hemen buradaki tüm safkanların olduğu gruplarda e, bu kilolarda bu met-, e, mesafede birçok yarışını bu safkanlara karşı üstünlük sağladı. Muhakkak kuponlarda olmalı, her ne kadar dediğim gibi ağır kilolu gibi gözükse de. Ben özellikle iki numaralı Juno'dan çok etkili bir koşu bekliyorum. Hem e, kilosunun uygunluğu hem de Gökhan Kocakaya ile beraber uyumu da e, safkanın oldukça iyi. E, bu grupta e, hem kilo avantajını kullanacağını düşündüğüm Juno'dan çok çok etkili bir ge-, yarış gelecektir arkadaşlar. Benim ilk şanslı safkanım olacak iki numaralı Juno. Rakip noktasında arkadaşlar dediğim gibi bir numaralı Dakota muhakkak ağır kilosuna rağmen değerlendirilmeli. Son yarışın iyi koştuğunu düşündüğüm beş numaralı Sensizm Müslüm Çelik'le beraber arkadaşlar bu safkan değerlendirilmeli. Güzel bir sürprize imza atabilir ki son beşinciliğini ben Halis'le beraber koşmuştu. Çok da beğenmiştim o günkü yarışını. Ee, daha da kolaylayan grupta uygun kilosuyla beraber ki Müslüm Çelik de böyle koşularda kendini çok unutturabilen bir jokey. Ee, güzel bir sürprize imza atabilir, değerlendirilmeli. Kaliteli safkan dört numaralı Batşeba arkadaşlar. Özcan'la beraber yine çok uygun kilo start alıyor. Gerçi Özcan bunu her türlü elli beş civarı binecektir ama E, yine de muhakkak arkadaşlar bu safkanı da değerlendirilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ben özellikle arkadaşlar iki numaralı safkandan çok etkili bir koşu bekliyorum. Gökhan'la beraber iyi koşacaktır diyorum. Rakip noktasında bir, dört ve beş numaralı safkanları şanslı görüyorum günün ilk ayağı için. Burada eğer bir sürpriz arama noktasında at fazla at yazmak isteyen arkadaşlarımız varsa altı numaralı Pedrum arkadaşlar Metin Hamedi ile beraber sürpriz noktasında değerlendirilebilir. Tekrardan sıralamayı vereyim arkadaşlar. iki bir tık önde olsa da daha sonrasında bir, dört ve beş numaralı safkanları günün ilk ayağı için arkadaşlar şanslı görüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte dişilere ait üç yaşlı İngilizleri bin üç yüz metre mesafe sentekte izleyeceğiz. altı tane safkanın start alacağı bu koşuda ben yine özellikle iki tane safkandan çok bahsedeceğim ki bunlardan ilki arkadaşlar bir numaralı Lady of the Partanya olacak ki yine son yarışında bu gruba benzer bir grupta koşmuş. Çok da güzel bir yarış yapmıştı ki e zaten e, grupta şöyle bakıldığında büyük ihtimalle önde sert bir temponun olacağı, e, hızlı bir yarış olacak. E, Lady of the Partanya zaten e, grubu arkada bekleyip sonlarda etkili sprint ile rakiplerinin geçmesi, geçmeyi becerebilen bir safkan. Yarın içinde ben bu şekilde olacağını düşünüyorum. Halis'le beraber sonlarda etkili gelip rakiplerini egal edecektir diye düşünüyorum. Önde çok sert tempoda gidecek olan yarışta ben dört numaralı Seyata'yı da yine Gökhan Kocakaya ile beraber değerlendirilmenin doğru olacağını düşünüyorum. Çok beğendiğim bir safkan. Son yarışında yine e, o gün için üzerinde akım vardı. Sonlarda e, yakalanmıştı bir numaralı Lady of the Partanya'ya. Ben yine bu ikilinin arasında geçmesini beklediğim bir yarış olarak görüyorum. Yani bir ve dördü ayrımsız kuponlarda yazalım diyorum arkadaşlar. Bu iki safkanın kötü koşması durumunda zaten burada gelmeyecek safkan yok. Safkanların tamamı kaliteli ama ben özellikle bir ve dördü arkadaşlar bir tık ayırdım bu gruptan. Günün ikinci, üçüncü ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar şartlı dörtte dört yukarı Arapları bin dört yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. yedi tane safkanın start alacağı bu koşu için e, her ne kadar uzun bir ara vermiş olsa da üç numaralı Baba Arif arkadaşlar bu Kazber temsilcisi Mehmet Kaya idaresinde muhakkak değerlendirilmeli. Bilinen stille büyük ihtimalle hemen önde düşecektir. E, bazı yarışlarda iki üçte gidebiliyor. Ee, öyle bir yeteneği var safkanın zaten. Çok sıkıştırmadan gidecektir. Sonlarda temposunu koruyup inatçı karakteriyle beraber yarışı kazanmaya çalışacaktır. Ben iyi bir koşu bekliyorum. Dediğim gibi yüz altmış altı günlük yani uzun bir arası var safkanın ama kalitesiyle bu açıktan etkilenmeyeceğini düşünüyorum. üç numara Baba Arif'ten kesinlikle iyi bir koşu gelecektir diyorum Mehmet Kaya idaresinde. Rakip noktasında son yarışını kazanan bir numaralı Bodrum Kalesi çok gösterişli güzel bir yarış yaptı. Son yarışını ben çok beğendim. E, formunu da koruduğunu düşündüğüm safkanın zaten Hışman'la beraber de bilinen, e, birbirlerini tanıyan ikili bunlar. E, etkili koşacaktır, muhakkak değerlendirilmeli. Son olarak da Altepe'den bahsedeceğim ki normalde bu gruptan da üstün gördüğüm kaliteli bir safkan ama e, safkan bilindiği gibi sorunlarından dolayı hemen hemen son iki yıldır toplasanız beş altı koşu anca yapabilmiştir. Yani iki yıldır çok az koşu yapan bir safkan. Özellikle son iki yarışında oldukça e, formda gördüm ben. E, Bursa'da koştu yanlış hatırlamıyorsam. Güzel yarışlar, tatminkar yarışlar yaptı. E, kalitesi malum zaten. E, dediğim gibi bu gruptan normal şartlarda daha kalitesi, kaliteli olduğu düşündüğüm bir safkan. Yarın için yine bu grupta Halis'le beraber etkili olacaktır. Her ne kadar üç numaralı safkanı bir tık önde tutsam da arkadaşlar bir ve iki numaralı safkanların da kuponlarda olmasının doğru olduğunu düşünüyorum günün bu üçüncü ayağı için. Günün arkadaşlar dördüncü koşusu aynı zamanda yedili plasenin de ilk ayağını oluşturan bu ayak. İlk altında dördüncü ayağını oluşturan bu ayakta şart üçte iki yaşlı İngilizleri bin metre mesafe sentekte izleyeceğiz. Çok kalitesine inandığım ilk yarışında size tek verdiğim o gün içinde beni yanıltmayan bir numaralı Queen of the Darkness'ın ben yine Özcan'la beraber kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Kolay grupta kolay bir birincilik elde edecektir. Çok kaliteli bir kısrak.
E, zaten çok gösterişli güzel bir kanatlı var Safkan'ın. E, zaten e, fizik olarak da ben eşkal olarak da çok beğendim Safkan'ı. İlk yarışında e, startla beraber dışa açıldığı için bir buçuk iki boy startta e, oyalanmasına rağmen artırıp gelip e, grubu yakalamıştı ki o gün için e, önde giden e, Safkan'la beraber sonuna kadar buğd ettiği yarışı sonlarda yine e, hakimiyet sağlayıp kazanmıştı. Çok kaliteli bir sıf, e, kısrak dediğim gibi bu tarz gruplarda geçilmeyecektir diyorum. Yarın içinde hem yedili plaseye hem de ilk altı için arkadaşlar rahatlıkla tek atılabilir. E, bu safkan yarın için bu grupta geçilmeyecektir diyorum. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise handikap on beşte e, Yamak üçlere ait dört yaşlı Arapları bin beş yüz metre mesafe sentekte izleyeceğiz. on iki tane safkanın start alacağı bu koşu aynı zamanda ikinci altılığında başlangıç ayağını oluşturuyor. Bence çok dengeli, e, sürprize müsait, zor bir yarış olduğunu düşünüyorum. Birçok safkana şans verilmesi gereken ayaklardan biri olarak görüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi günün bence en fazla atının yazılması gerektiği ayaklardan biri olarak görüyorum burayı. Burada özellikle ben üç dört tane safkandan bahsedeceğim ama tüm safkanların bence kazanma şansı var. Bütçemiz dahilinde e, ne kadar çok at yazabilirsek bu ayak için o kadar doğru olacaktır diyorum. Yine son yarışında size tek verdim. Beni yanıltmayan on numaralı tek kurşun Daniel Kaya idaresinde bilinen kalitesi ve seri hareketleriyle yarın için yine müsait grupta arkadaşlar değerlendirilmeli. Zaten dediğim gibi önde tempo kurmayı seven bir safkan, e, bu tarz yarışlarda da bu e, eğer ki rakiplerini iyi uyutabilirse ki Daniel Kaya da bunu yapabilen bir e, jokeylerimizden etkili bir yarış yapabilir. Kazanmaya çok yakın gibi gözüküyor on numaralı tek kurşun. Rakip noktasında ben hemen hemen size her yarışında bahsettiğim, istediğimiz yarışlara bir türlü alamadığımız dört numaralı Gubaz ki ilk defa sentetiğe çıkıyor. Ben etkili koşacaktır diyorum. Bu safkanı muhakkak değerlendirelim. dört numaralı Gubaz'dan etkili bir yarış bekliyorum. Yine son yarışında e, uzun bir ara sonrası güzel bir yarış yapan e, kaliteli safkan olduğunu düşündüm. üç numaralı Frank Kentli, e, Fırat Kentli e, yine Emrah e, Enver Şimşek'le beraber etkili koşacaktır. Yine bu safkanı değerlendirelim. Son olarak da arkadaşlar iki numaralı Büyük Atlı'dan bahsedeceğim. Her ne kadar ağır kilolu olsa da bu gruptan kalite olarak bir tık üstü olduğunu düşündüğüm safkandan yine etkili bir koşu gelecektir diyorum. Burada on, dört, dört, üç ve iki numaralı safkanlar bende bir tık önde arkadaşlar ama dediğim gibi zor bir ayak. Varsa takip safkanlarınız muhakkak ekleyin ama bu bahsettiğim dört safkan kuponlarda muhakkak olsun diyorum. Tekrardan sıralama vereyim. on, dört ve üç numaralı iki numaralı safkanlar arkadaşlar e, günün bu ilk ayağı için değerlendirilmesi gereken safkanlar olarak görüyorum. Sürpriz noktasında dokuz numaralı Güzel Tutku Ferdi Kabadayı ile beraber bir numaralı Arda Bey yine ağır kilosuna rağmen Mahsun Pirdemir'le beraber yine sürpriz noktasında değerlendirilmesi gereken safkanlar olarak görüyorum günün ilk ayağı için.
Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise Maiden üç yaşlı Arapları bin iki yüz metre mesafe sentekte izleyeceğiz. on iki tane safkanı start alacağı bu koşu için. Ben yine özellikle iki tane safkandan bahsedeceğim ama yine e, bence günün yine zor koşularından biri. Özellikle dediğim gibi arkadaşlar bu iki iki ayak, yani alt, ikinci altının başlangıç ayağı olan ilk iki, e, birinci altında son iki ayağını tekabül eden bu ayakların ben biraz zor olduğunu düşünüyorum. En az için gün içinde sürpriz olacaksa ben bu ayaklarda olacağını düşünüyorum. Ben burada özellikle son yarışını çok beğendim. E, o gün için çok sert bir rakibine yarışın başından beri pres yaparak önde onu rahatsız edip sonlarda hakimiyet sağlayan sekiz numaralı Saygıner'i o gün içinde yine üzerinde Saadettin Poyraz vardı. Bugün de üzerinde yine Saadettin Poyraz var. Ben bu ikiliden çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Kazanmaya bence en yakın safkan olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi son yarışında e, çok sert bir rakibine e, hemen hemen yarışın her yerinde e, rahatsız etti, pres yaptı ve sonlarda da rakibini e, geçerek e, hakimiyet sağlayarak yarışını ilerletti ki çok önemli bir yarıştı o. Ben çok beğendim o yarışını. Saygıner'den kesinlikle iyi bir koşu gelecektir. Rakibi noktasında yine son ikincinin çok beğendiğim yedi numaralı oğlum Batuhan güzel bir Kaysber temsilcisi, güzel bir yarış yapacaktır diyorum. Ben burada yedi ve sekizi bir tık ön tutacağım arkadaşlar. Bu iki safkandan kesinlikle iyi koşu gelecektir. Ama zor bir ayak. Takip ettiğiniz atlar varsa ekleyin. Yine bir numaralı Buz Kralı, beş numaralı Kenanlı gibi safkanlar ben geniş kuponlarda olsun diyorum. Hatta dediğim gibi burada birçok yazılacak safkan var ama muhakkak sekiz ve yediyi yazalım. Daha sonrasında bütçeniz doğrultusunda arkadaşlar yazabildiğimiz kadar yine at yazacağımız ayaklardan biri olsun. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise grup üçte dört yaşlı Arapları bin dört yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. on bir tane safkanın start alacağı bu koşuda özellikle bence gruptan bir tık kalite olarak da üstün olduğunu düşündüğüm iki numaralı Baba İsmail'den çok etkili güzel bir yarış bekliyorum. Son dördüncülüğü çok sert grupta çok da güzel bir yarıştı. O gün için aslında yarış şanssızlıklar içinde gitmişti ki onun için sonlar ilk startla beraber iyi yer alamayan safkan e, bunun da yarış boyunca e, bu zorluğu hep yaşadı ki bilinen bir stili vardı ki o gün için bilinen stilin dışına çıkmıştı safkan. Ona rağmen sonlarda yine etkili yarışlar yapıp güzel bir dördüncülük elde etti ki ben o yarışını çok beğenmiştim. Notlarım arasına da almıştım ki bir sonraki yarışında muhakkak değerlendirilmeli diye. Ben bu yarışında çok etkili bir yarış bekliyorum ki kazanmaya da çok yakın olduğunu düşünüyorum. iki numaralı Baba İsmail Ayhan Kurşun'la beraber benim ilk şanslı safkanım olacak. Bu safkandan kötü bir koşu gelmesi durumunda iki tane safkan devreye girecektir ki bunlardan biri sekiz numaralı Megastar olacak. Halis Karataş idaresinde start alacak bu safkandan. Her ne kadar çimi biraz eksik gibi gözükse de etkili bir yarış bekliyorum. Yine bir numaralı Aşkabat, özellikle bu mesafede çimde çok iyi yarışları olan safkan Özcan'la beraber muhakkak değerlendirilmeli diyorum. Özellikle iki diyorum. Muhakkak bu safkanı kuponlarda bulunduralım arkadaşlar. Daha sonrasında takip ettiğiniz safkanlar varsa ekleyin ama ben sekiz ve biri de rakip noktasında değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum günün bu ayağı için. Günün arkadaşlar beşinci ayağına geldiğimizde ise pardon dördüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte dört yukarı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. sekiz tane safkanın start alacağı bu koşu dediğim gibi arkadaşlar günün dördüncü ayağını oluşturuyor ki burada özellikle son yarışını çok güzel kazanan sekiz numaralı Pedragon yine etkili koşacaktır. Gökhan Kocakaya idaresinde benim ilk şanslı safkanım olacak. Rakibi noktasında son üçüncülüğünü mükemmel gördüğüm ki o gün için bence e, çok sert bir grupta start almasına rağmen mükemmel bir yarış yapan dört numaralı After Forever daha da kolaylayan bu grupta etkili koşacaktır. Ben bu ikilinin bu grup için yeterli olacağını düşünüyorum. Yani sekiz ve dört numaralı safkanların arasında geçmesini beklediğim bir yarış olarak görüyorum arkadaşlar. Bu günün dördüncü ayağını dediğim gibi sekiz ve dört yeterli olacaktır ama özellikle dört numaralı After Forever'dan çok çok iyi bir koşu gelecektir diyorum. Burada bir safkandan daha bahsedeyim. Bu da iki numaralı Uludaz bir türlü istenen yarışları yapamıyor. Özellikle son iki yarıştır inanılmaz kötü koşan safkan. Normalde bu tarz bir grupta muhakkak değerlendirilmesi gereken bir safkan ama dediğim gibi formu biraz düşük olduğu için ben geri planda bıraktım. Eğer sürpriz arama noktasında değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız Akın'la beraber Uludaz'a da bir çarpı atabilirler. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise handikap on altıda üç yaşlı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe sentekte izleyeceğiz. dokuz tane safkanın start alacağı bu koşu yine günün zevkli geçmeye aday koşularından biri. Özellikle ben burada üç numaralı The Last Lion arkadaşlar, bu Leonard temsilcisinden çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Aslında safkan çok kaliteli, güzel sentetik yarışları olabilen bir safkandı ama son yarışlarında biraz formu düştüğü için biraz geri planda kaldı. Ben normal şartlarda e, gruptan aslında bir, tak, bir tık üstte gördüğüm kaliteli safkandan etkili bir koşu bekliyorum. İlk şansı üç numaralı The Last Lion'a Halis Karataş idaresinde şans vereceğim. Rakip noktasında beş numaralı Beykoz aslında çok beğendiğim bir safkan. Bir türlü istenen yarışları yine alamadığımız bir safkanlardan biri. Çok gösterişli güzel bir yarış yaparak yarış hayatına başlamıştı ama daha sonrasında çok az yarış start gördü. E, ben Hışman'la beraber değerlendirilmesini gerektiğini düşünüyorum. Ve son olarak da arkadaşlar iki numaralı Güvenimsin Gökhan Gökçe ile beraber ki kendi safkanları zaten çok etkili bir yarışlar yapabilen bir safkan, ara ara değerlendirilmeli diyorum. Özellikle üç ve beş ben de bir tık önde arkadaşlar, bu iki safkan muhakkak kuponlarda olsun. Daha sonrasında iki numaralı Güvenimsin muhakkak değerlendirilmeli. Yeri olanlar yine altı numaralı Egiptus ve dört numaralı Ağır Fırtına Kasır Kasırgası'nda değerlendirebilirsiniz arkadaşlar geniş kuponlarda ama özellikle dediğim gibi üç ve beş numaralı safkanlardan etkili koşu gelecektir günün bu beşinci ayağında. Günün son ayağına geldiğimizde ise Maiden üç yaş Arapları bin iki yüz metre mesafe sentekte izleyeceğiz. on iki tane safkanın start alacağı bu koşuda son yarışında yine size tek verdim. O gün için beni yanıltsa da ben kalitesine inandığım altı numaralı Onar Bey'i bu sefer Ahmet Çelik'le beraber start alacak olan bu safkanın yarın için müsait grupta geçilmeyeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi rahatlıkla kuponlara tek bırakılabilir. Son yarışında E, yine müsait grupta koşan safkanı tek vermiştim ama o gün için beni yanıltmıştı. E, Onar Bey çok kaliteli bir safkan ama o gün için yarışa bir türlü adapte olamadı ki sonlarda rakiplerini içeri kapandığı için e, o gün için hakimiyet sağladılar. Ben Ahmet Çelik'le beraber ki Ahmet Çelik'in de stiline uygun olduğunu düşünüyorum safkanın. Etkili bir yarış yapacaktır diyorum. Yarın için müsait grubu değerlendirip Maiden'a veda edecektir. Bu kaliteli safkanı zaten bu tarz bir grupta çok da fazla durmaması gereken bir safkan dediğim gibi. Yarın için ben günün son ayağında altı numaralı Onar Bey'in kolay kazanacağını düşünüyorum. Yarın için müsait grupta geçilmez diyorum arkadaşlar İstanbul programı için. Arkadaşlar İstanbul'la ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz safkanları ekleyerek en iyi oyunu, en iyi kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden herkese arkadaşlar bol şans diliyorum.